Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mersin Tarsus'tan e, Kapadokya'ya geçiyoruz. Şu an Kapadokya yolundayız. iki üç saatimiz falan kaldı. Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Şimdi sizi gezdireceğim. Burası jacuzzi'miz. Işıklı ışıklı. Az sonra gireceğim. Burası böyle masa. Burası yatağımız. Buradan da balonları izleyeceğim. Eğer, eğer buradan balonlar uçarsa biz balona bineceğiz. Yani onu da çekeceğim. Ben burada uyuyacağım böyle. Manzarayı da izlemiş olacağım. Hadi jacuzziye girelim. Arkadaşlar şu an jacuzzi partisindeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, akşam yemeğine doğru gidiyoruz. Kapadokya'da böyle bayağı bir e, kuleye benzer şeyler var. Üstünde de çatı gibi bakın. Şu an yoldayız, gidiyoruz.
Sağlam. Tamam. Gel böyle. Ben testi tutacağım. Nereye vuracağım? Gel, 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 gel. Şu kısma vuracağım. Hızlı değil. Şöyle vuracağım, tamam mı? Sen vurdun mu ben döndüreceğim. Şöyle dikkat et. Çok iyi. Vur. Biraz daha sert. Tamam, bir dakika bakalım. Daha var. Tekrardan oraya vur. Bakalım, kontrol edelim. Bir tık hızlı vur. Tamam. Buraya da. Tamam, buraya da. Tekrardan. Harika. Şimdi beraber yapacağız, tamam mı? Bir, iki, üç. Teşekkürler. Alayım ben. Teşekkürler. Şöyle döküyorum. Biraz bu tarafa dökeyim, sana sıçramasın. İçerisinde dana antrikot eti var. Yumuşak yer. Hadi gel.
Şu an deneyimi yapıyoruz. İlla buraya gelin testi yemeğe. Yüz üzerinden yüz veriyorum. Kaymaklı yeraltı şehrine geldik. Şu an ben orayı sevmem diye düşünüyorum. Gittiğimiz gibi annem fenalaştığı için gelemedi. Arkadaşlar tünele gidiyoruz. Kısa tünelmiş, uzun zannediyorum.
Gel abi gel, çıkıyoruz gel.
Bak burada yine bir havalandırma bacası var. Devam et Bersu.
Buraya da havalandırma bacası.
Devam et.
Baba içeriden gö göstersene.
Evet.
Anne onların yatağı nerede? Geçemedim. Dikkatli baba, yavaş ol.
Yavaş. Burası çok darmış.
Eğriymiş.
Bekle.
Arkadaşlar annem fenalaştı.
Sen, sen.
Bu taraftan gidelim. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava balonuna bineceğiz. Saat sabahın beşinde. Çok uykum var. Çok halsizim, yorgunum. Şu an otobüste gidiyoruz. Bir de çok soğuk. Böyle. Arkadaşlar hava balonunun olduğu yere geldik. Az sonra bizim balonu fırlatacak göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi balonumuz kalktı. Şöyle göster.
Bersu bak kaldığımız otel orada. Yani yarın görebileceğiz. O kalenin orası. Kalenin tam dibi.
Arkadaşlar şu an çömlek atölyesine geldik. İnceliyoruz. Anne bunlar çömlekten mi yapılıyor? Bakın. Birazdan ben e, çöm çömlek yapacağım kendim. Eve götürebilirsem götüreceğim.
Arkadaşlar hayal dünyasına geldik. Şimdi te- tepeden hiçbir şeye benzetemiyorsunuz. Yani şey, dağ mı denir ona, ne denir anne? Peri bacalarına bir şeye benzetemiyorsunuz. Şu yoldan göstereyim. Şu yoldan böyle aşağı ineceğiz ve oradan benzeteceğiz sizinle birlikte. Hadi gidelim. Vadisi'ne geldik arkadaşlar. Burada peri bacı, bacalarını bir şeye benzeteceğiz. Şunu benzetelim mi? Yaklaştır baba kameraya. Ben benzettim.
Evet, neye benzettin Bersu?
Deveye benzettim.
Harika. O zaman gidelim şöyle bakalım başka neler var.
Arkadaşlar siz şunu neye benzettiniz baba, yaklaştır hemen. Yaklaştırdıysan söylüyorum. Ben gelin ve damada benzettim. Siz neye benzettiniz yorumlara yazın. Bay bay. Arkadaşlar Paşabağ Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Benim e, bir tane ben e, kedi kulübesine benzettiğim peri bacası vardı. Peri bacasının içinde tabii o kulübeye benzettim. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bir sürü Çinliler gördüm. Bence Çinliler Kapadokya'yı çok seviyor. Binlerce Çinliler gördüm. Çinli turistler. Konnichiwa. Arkadaşlar İskizer'e geldik. Bakın bir, iki, üç. Gördünüz mü? Peri bacalarını. Bence çok güzel.
Bersu.
Evet arkadaşlar Göreme Seyir Tepesi'ndeyiz. Harika bir manzara var. Bakın.
Evet, Güvercinlik Vadisi'ne geldik. Evet arkadaşlar, aşırı beğendim.
Bak güvercinler de uçuyor. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Kapadokya tatilimiz bit- bitiyor. Takaev'den ayrıldığım için çok üzgünüm. Hayal yerine daha geleceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.